F-35, herkesin anlayacağı dilde söyleyeyim. Bir F-35, bir güvercinin görünebileceği kadar görünebiliyor radarda.
İnanılmaz. Peki Anka 3?
Anka 3'te aşağı yukarı ona yakın bir şey olacak.
Çok iyi.
Yani bu görünmezlik dediğimiz şey bize ne katacak? Zaten bunun ismi derin darbe. Bunun görevi, aslında asıl görevi hava yer görevleri olacak. Yani bütün uçaklar, askerlerimiz, donanmamız bir yere gitmeden önce ona saldıracak olan derinliklerdeki hedefleri vurmak için hazırlanmış bir uçaktan bahsediyoruz. Evet, şimdi hani zaman zaman F-35'i falan konuşuyoruz. F-35'in görevlerinden bir tanesi de aslında bunun yaptığı görevlerden bir tanesi. F-35 de belli bir yere kadar geliyor, görünmüyor. Oradan füzelerini fırlatıyor, görevini icra ediyor ve geri geliyor. Onun daha bir ufak modelini düşünün, insansızını düşünün. Onun yaptığı şey bu. Bakın uçarken görüyorsunuz, aslında görmüyorsunuz. Şunun altında büyük bir kapakçık var. Uçarken o kapakçık açılıyor, sistem dışarı çıkıyor ve işte atacağı ister SOM olsun, isterseniz başka bir füze olsun, ateşliyor ve gönderiyor. Ondan sonra tekrar kapattığında tekrar görünmez hale geliyor. Uçağın göründüğü bir tek an, uçağın füzesinin ateşlendiği an. Tekrar görünüyor ve tekrar yok oluyor.
Füzeler de tabii akıllı mühimmat değil mi?
Tabii hepsi akıllı mühimmat, uzun menzilli mühimmatlar. Birazdan onların teker teker açıklayacağız. Demin çok güzel bir şey söyledin. Bir yıl önce yaptıklarımızda işte bunlardan bir tanesi, meyvelerden bir tanesi de buydu.
Buydu.
Bu büyük meyvaydı. Bundan başka ne vardı? Milli Muharip Uçak büyük meyvaydı. Atak 2 dediğimiz büyük abi büyük meyvaydı.
Helikopter.
İstif büyük meyvaydı. Reis sınıfı denizaltı büyük meyvaydı. Ondan sonra Anadolu gemisi büyük meyvaydı. Bunların hepsi normalde bir ülke için, bir ülke için söylüyorum. Bir tanesini yapsanız kıyameti kopartacak olan gemilerden bahsediyoruz. Bir hikayeyi ben arkadaşlara özetlerken göndermiştim. Eğer varsa onu koyarlarsa çok memnun olurum. Biz bugün neyi konuşacağız biliyor musunuz? Aslında dillendirirken bir şey yaptığınızı söylüyorsunuz. Peki soralım. Bunun aynısını kaç ülke yapıyor diye sorsak ne der insanlar? Arkadaşlar da öyle bir şey hazırlığı yaptırmıştık. Türkiye dünyada kaç ülkenin ürettiği şeyi üretebiliyor diye. Çok güzel bir tablomuz var. O bence aslında Türkiye'nin nereden nereye geldiğini de çok iyi anlatıyor.
Çok iyi özetliyor. Evet.
Başka bir şey daha var. Şimdi Anka'yı seyrediyoruz. Müthiş bir görüntü. Gerçekten büyük bir gurur verici.
Bunun aynısı biliyorsunuz Kızıl Elma.
Evet.
Kızıl Elma biraz daha farklı. Kızıl Elma hava hava muharebesi yapacak. Yani başka bir uçakla
Hı hı.
gerekirse muharebeye girecek. Üzerindeki sistemler onun için geliştiriyor. Bu başka bir sistem ama bu da insansız bir savaş uçağı. Biliyorsunuz biz ne yapıyorduk? İnsansız hava aracı diyorduk, İHA diyorduk. Başka silahlı insansız hava aracı dedik. Sonra TİHA dedik. Taarruzi insansız hava aracı dedik. Farkında mısınız? Sınıflar yukarı doğru gidiyor.
Hı hı.
Şimdi dünyanın en çok geliştirmek için istediği, arzuladığı insansız savaş uçaklarını yapıyorsunuz. Herkes insansız şey yapıyor. Hava aracı yapabilir.
Hı hı. Ama savaş uçağı,
İnsansız savaş uçağı yapan dünyadaki ülke sayısı 3.
diğerleri Amerika Birleşik Devletleri,
Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ile Çin çalışıyor.
Japonya.
Beraber ortak yaptığı projeler var. Türkiye. İnsansız savaş uçağı yapan ülke olmak, bu kabiliyete gelebilmek sizi bir teknolojik olarak sizi alıyor, başka bir evrende başka bir yere yerleştiriyor. Savunma sanayi evresi olarak başka bir yere koyuyor sizi. Çünkü size baktıklarına şunu görüyorlar. İnsansız savaş uçağı yapabilecek teknolojiye geldi diye bakıyorlar.
Kaba bakmıyoruz. Taksi görevlerini icra eden, uçuş öncesi gereken en fazla sürede de testlerini tamamlayan ve çok yakın bir savaş uçağına bakıyoruz. Bir insansız savaş uçağına bakıyoruz. Anka 3'e bakıyoruz. Görünmez uçağa bakıyoruz. Ya her bir şeye giriyoruz. Böyle büyük hangara giriyoruz. Müthiş projeler ya, değil mi?
Çok.
Birine giriyorsunuz başka bir proje, devasa bir proje. Başkasına giriyorsunuz başka bir... Şu proje kendi başına efsane bir proje. Düşünsenize, MMU uçuyor. Yanında Anka 3'ler. Anka 3'leri komuta ediyor Milli Muharip Uçak. İstersen yerden yap. Bunun içerisinde kapalı bölümlerde silahlar var. Görünmez olduğu için dışarıdaki her çıkıntı problem yaratıyor. Milli Muharip Uçak'taki pilot bunun üzerindeki silah sistemlerini ateşleyebiliyor. Hani bu bir hayaldi, bu bir gerçek. Biraz daha imkan ve kabiliyeti arttırıldığında ses üstü geçecek. Ama şu anda sese yakın, ses hızına yakın bir uçaktan bahsediyoruz. Biz şu anda bir
İnanılmaz. Ses hızını da geçecek.
Ya bir de tabii de bunlar mesela Kızıl Elma için de geçerli. Kızıl Elma'da motorları geliştiriliyor. Onlar da ses hızının üzerine geçerek uçaklar. İlk etapta sese yakın uçaklar, daha sonra ses üstüne geçecek uçaklar. Ya şey çok güzel bakın. Bunun mühendisiyle, bunun baş mühendisiyle konuştuk biz. Tabii güvenlik açısından ve diğer şeylerde onlara çok fazla girmiyoruz. Ama mesela o kadar gururla anlatıyor ki, o kadar böyle içten anlatıyor ki, böyle bir hangar yalnızca buna çalışıyor.
Bütün mühendisler bunun üzerinde yoğunlaşmışlar. O beni çok mutlu etmişti. Başka bir hangara giriyorsunuz. Başka bir hangarda çok önemli başka bir proje var. Geliştirilen başka bir proje var. Sizi alıyorlar, başka bir hangara götürüyorlar. Başka devasa bir projeyi görüyorsunuz. Ve şey geçiriyorsunuz. Yani şimdi ben çok geziyorum. Gezdiğim için de aşağı yukarı biliyorum. Bunu ne zaman yaptınız diye düşünüyorsunuz. Mesela aynı soruyu şeyler de soruyor. Mesela yabancı heyetler geliyor. Mesela cumhurbaşkanları geliyor. Genelkurmay başkanları geliyor yabancı ülkelerin. Mesela buralara götürüyorlar. Adam şok geçiriyor. Gerçekten şok geçiriyor. Mesela şey diyorlar, işte birazdan geleceğiz. Mesela bunun gibi uçakları gördüklerinde biz sizin bunu 2028'den önce uçuramayacağınızı düşünüyorduk.
Düşünüyorduk. Evet.
Siz nasıl bu hale gelebildiniz de 2023'te 5 sene önce uçurdunuz bunu? Sorusunu kendileri soruyor. Çünkü kendi istihbarat raporlarında diyorlar ki motor vermedik, parça vermedik, onu vermedik, bunu vermedik. Bunları yapmaları için geçen zaman bu olacak. Ne zaman yapacaklar? 2028'den önce yapamazlar. O da en iyi tahmin.
Nasıl yaptık peki?
<laughs> Onun hikayesi çok derin ya. Vallahi çok derin.
Sığmaz programa diyorsunuz.
Ya şöyle anlatayım o zaman. Milli Muharip Uçak'ta anlatayım mı?
Olur.
Çünkü Milli Muharip Uçak'taki kişi bana anlattığında ben hem üzüldüm, hem çok üzüldüm.
MMU'da konuşalım.
Hem de hikayesini bana çok doğru geldi yani.
Tamam.
Milli Muharip Uçak geldiğinde tam oraya gittiğimde, çünkü onlarla da konuştuğumda bir anekdot anlatmışlardı. Beni çok çok canımı yaktı çünkü. Bir Türk vatandaşı olarak çok canımı yaktı. Öyle söyleyeyim.
Tamam. Onu MMU'da konuşalım.
Tamam.
Anka'yı biraz daha konuşalım o zaman. Şimdi siz anlattınız tabii o anlatışınızdaki, şu an anlatışınızdaki heyecan zaten oralara, o zamanlara şahit olduğunuzu da gösteriyor bize. İşte hangar dolusu bu uçak için çalışanlar, başka bir yerde başka bir savunma sistemi için çalışanlar. Bugün kim bilir onlar nasıl hissetmiştir mesela Anka 3 havada görünce.
İsterseniz uçtuktan sonraki en son onun ekibini bir görün bakalım kaç kişiden oluşuyor. Bir görün bakalım en sonundaki uçtuktan sonraki görüntüyü bir seyredin.
Evet, görelim.
Yıllardan beri bu proje çalışan ekip var. Onların çocukları bu. Hani siz çocuğunuz emeklediğinde nasıl hissediyorsanız onlar da o doğum sancısını yaşadılar şu anda.
Evet.
Kaç yıldan beri bunu bekliyorlardı.
İnanılmaz. Evet.
Bu proje onların eseri çünkü.